Oradan buradan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. Bu hafta A yüz bir marketlerde yirmi beş Nisan'a kadar geçerli neler var raflarda hep birlikte bakalım, küsuratları yuvarlayıp. Akel katmer ve gözleme sacı sekiz yüz lira. Luminarc tabak çeşitleri var, kaseler var, tabaklar var. Ne alırsanız kırk T L. Sunum tepsileri farklı desenlerde on beş lira. Katlanır metal karyola seti üç bin üç yüz T L. Tayda ikili katlanır mekanizmalı yataklı uzanma koltuğu farklı ürünler arasında beş bin üç yüz T L. Videomuzun başında hatırlatalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Destek olmak için lütfen videoyu beğenelim. Kanalımıza abone olalım ve bildirimleri de açalım ki video gelince haberiniz olsun. Dekoratif duvar saati yüz yetmiş T L. Apek A P X beş Maxi Scooter'da altmış beş bin T L bu hafta A yüz bir indirimleri arasında. Kiwi üç musluklu su sebili üç bin sekiz yüz lira. Flavel büro tipi buzdolabı beş bin T L. Brita Aluna X Large filtreli sürahi dört yüz seksen T L. Katlanabilir rende altmış beş lira. Seg mekanik silindirik termosifon altmış beş litrelik dört bin üç yüz lira. Aprilla saç kurutma makinesi dört yüz T L. Bu hafta A yüz bir indirimleri başladı. yirmi beş Nisan'a kadar da geçerli olacak. Paşabahçe kayık tabak yirmi T L. Paşabahçe kuvars kulplu bardak var, tanesi yirmi T L. Renkli cam kaseler tanesi kırk lira. Cem Nero karnıyarık tenceresi üç yüz otuz T L. Cem Nero derin tencere üç yüz otuz lira. Flavel iki özellik bir arada dik süpürge bin T L. Arzum Violet epilasyon aleti beş yüz lira. Renkli seramik kaseler var, tanesi yirmi iki elli. Borosilikat bardak ve pipet seti altı parçadan oluşuyor, yüz lira. Meyve desenli pipetli bardak on altı T L. Meyve desenli saklama kabı yirmi iki elli. Kadife kaymaz salon halısı beş metrekarelik sekiz yüz lira. Samsung mikrodalga fırın üç bin T L. Aprilla beş başlıklı saç kurutma ve şekillendirme seti yedi yüz elli T L. Ha-, Samsung Cyclone toz torbası süpürge üç bin üç yüz lira. Metal sporcu matarası iki farklı renk seçeneğiyle yüz altmış T L. Pileli perde dört yüz lira ev tekstil ürünleri arasında. Yayınımıza, videomuza yeni gelenler hoş geldiniz. Desteklerinize, yorumlarınıza, videoyu beğendiğiniz için de teşekkür ediyorum ayrıca. Görebiliyorum canlı olarak beğeni sayısı. Koltuk örtüsü yüz yirmi T L. Çizgili el ve yüz havlusu seti yetmiş T L. Dekoratif cam karaf farklı ürünler arasında bu doksan T L. Yakından bir bakmak isterim nasıl bir şey. Dönen bambu sunum tablası yüz elli T L. Döküm kek kalıbı iki yüz seksen lira. Aprilla su dalgası maşası dört yüz altmış T L.
Paşabahçe Peti kapaklı servis tabağı yüz seksen T L. Cem Nero tava yüz seksen lira. Kiwi otomatik baharat öğütücü iki yüz T L. Desenli seramik pasta tabağı otuz iki elli. Tuzluk ve biberlik tanesi on bir T L. Limon ve sarımsak saklama kapları on beş T L. Kiwi tanklı şarjlı su pompası iki yüz elli T L. Saçaklı banyo havlu seti yüz otuz lira. Mipo M yirmi beş cep telefonu dört bin T L. Seg No Frost buzdolabı on üç bin T L. Aprilla şarjlı saç sakal kesme makinesi dört yüz altmış lira. Kral Şakir lisanslı matara ve pipetli şişe kırk T L. Silikon saplı ahşap servis gereçleri on beş lira. Saklama kabı üçlü set altmış T L. Kadife kaymaz salon halısının beş metrekareliğini gösterdim. Bu da üç metrekarelik olanı beş yüz lira. Kiwi portatif buharlı kırışık giderici altı yüz elli T L iki farklı renk seçeneğiyle. Örme pano perde iki yüz kırk lira. Güneşlik perde iki yüz T L. Vestel V-Tab Z bir A tablet dört bin T L. Omix cep telefonu beş bin lira. S E G on kiloluk çamaşır makinesi on bin beş yüz T L. Pirana Bluetooth kulaklık iki yüz kırk lira. Desenli matara elli beş T L. Silikon yastık seksen T L. Kız ve erkek çocuklar için kalın askılı atlet kırk sekiz lira. Silk Blue kadın motifli soket çorap yirmi T L. Plastik pantolon askısı yirmi iki elli. Toshiba kırk üç inçlik Full H D Smart televizyon on bin T L. Onvo otuz iki inçlik uydu alıcılı L E D T V dört bin iki yüz lira. High Level elli inçlik Smart T V on bir bin lirayken J V C kırk inçlik Smart L E D televizyon dokuz bin T L. Botek dört K çözünürlüklü Android T V Box, yani dört K çözünürlüklü televizyonlara da uyumlu. Böyle te-, televizyonunuzu akıllı televizyon haline getiriyor. bin yedi yüz lira. Brita Maxtra Pro All-in-One sürahi filtresi ikili iki yüz elli T L. Rock meyve bıçağı altılı yetmiş lira. Kız çocuklar için üçlü silip yetmiş T L. Yapışkanlı banyo aksesuarları bayağı bir ürün var. Ne alırsanız burada altmış T L. SanDisk yüz yirmi sekiz gigabaytlık bellek üç yüz elli T L. Kız çocuk boxer'ı ikili altmış lira. Silk Blue kız erkek çocuklar için soket çorap beşli altmış dört elli. Katlanabilir küçük kamp sandalyesi iki yüz yirmi T L. Çift renkli Lotus toka yirmi beş lira. Ahşap kollu küçük boy plaj piknik sandalyesi iki yüz yirmi T L. Şimdi terlik çeşitlerine geldik arkadaşlar. Bayağı bir terlik var. Bu hafta A yüz bir raflarında görüyorsunuzdur zaten.
<coughs> Kusura bakmayın. Renkli renkli terlikler. Kemerli terlik erkekler için seksen beş lira. Kadınlar için parmak arası Eva terlik doksan T L. Şöyle bir terlik var. Kalın tabanlı yüz yirmi lira. Luna terlik yüz T L. Çizgili sauna terliği erkeklere özel doksan T L. Erkekler için çift tokalı Eva terlik seksen beş lira. Bu Eva dediği köpük gibi hafif terlikler. Hani banyo tuvalet terliklerinde oluyor ya. Hafif onlardan. Eva kapalı terlik seksen beş lira. Eva kapalı terlik seksen beş T L. Farklı renk. Çocuklar için olan yetmiş T L. Lisanslı çocuk çift tokalı erkek terliği altmış beş lira. Parmak arası kadın terliği doksan T L. Normal terlik yüz lira. Çizgili sauna terliği kadınlar için doksan lira. Çocuklar için terlik yetmiş T L. Kemerli terlik seksen beş. Diğer terlik yüz. Lisanslı kız çocuk terliği de altmış beş lira. Hızlı hızlı geçiyorum terlikleri. Bayağı bir var çünkü. Çapraz terlik yüz lira. Dolu on iki voltluk akülü araba altı bin T L. on iki jantlık bisiklet. Evet, küçük çocuklar için. Bu genelde böyle iki yaş, üç yaş civarına oluyor. bin T L. Triatlon ışıklı scooter beş yüz lira. Triatlon masa tenisi raketi ikili doksan T L. Triatlon futbol, voleybol, basketbol topu yüz otuz lira. Triatlon dart seti yüz seksen T L. Oyuncak fileli pota yüz on beş lira. Kukuli hikaye kitapları tanesi yirmi T L. Oyuncak hamburger cupcake seti elli T L. Oyuncak doktor seti yüz otuz lira. Balon atan oyuncak altmış T L. Fisher Price bultak kaplumbağa iki yüz seksen T L. Dinozorlar ve orman puzzle altmış sekiz lirayken lisanslı puzzle otuz beş lira. Oyuncak retro araba yüz lira. Şehrin kırılmaz araçları kırk beş T L. Çiftlik hayvanları maske yirmi altı lira. Eğlenceli şekiller oyunu seksen beş. Mega çubuklar iki yüz parça yüz lira. Matchbox üçlü arabalar yüz kırk lirayken çocuklar için hikayeler tanesi on beş T L, lisanslı şirinler puzzle otuz beş lira. Oyuncak küçük vagonlu araba yüz yetmiş lirayken Tetra denge gondolu yetmiş T L. Oyuncak masaüstü mutfak seti yüz doksan T L. Vay, çocuklar için de ne kadar çok şey var ya. Oyuncak tamir seti yetmiş lira. Yüzen helikopter ve uçak, bunun da tanesi yüz yirmi T L. İzleyenlere, videoyu beğenenlere, işine gücüne rağmen vefalı abonelerimiz her akşam yayınımızda bizlerle beraber oluyorlar. Onlara ayrıca selamlar olsun. Çok teşekkürler. Sonraki yayınlarda görüşürüz. Bu akşam birkaç yayın daha alacak. Aklınızda olsun. Hoşça kalın. Kendinize çok